Değerli arkadaşlarım, yeni bir Türk Birliği ve Türkçülüğün Esasları videosuna hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Türk Birliği'ni istiyoruz. Bu hedefe ulaşmak için ilk adımlarımız neler olmalıdır? Bir kere önce şunu bir kere daha tekrarlayalım. Türk Birliği kavramını kapsayan Türk dünyasını her alanda birleştirecek, Avrupa Birliği'ne benzer bir anayasa kılavuzunun en kısa zamanda programa alınması ve yapılacak taslağın bütün Türk dünyasına tanıtılması olmalıdır. Gerekli tanıtım yapıldıktan sonra Türk devletleri hep birlikte halklarının da oy birliği ile Avrupa Birliği'ne benzer bir şekilde sonsuza dek yaşayacak bir Türk Birliği haline getirilmelidir. Peki böyle bir birliğin içinde yer almamız bizlere ne faydalar sağlar? Arkadaşlar, Türk Birliği Avrupa Birliği için en iyi geçerli bir seçenektir. Türk Birliği sadece Türkiye'nin değil, bütün Türk milletinin milli meselesi olan Kıbrıs, Ege Adaları, Batı Trakya, sözde Ermeni soykırımı, Karabağ, Güney Azerbaycan, Doğu Türkistan, Kerkük ve PKK gibi birçok sorunu Türk ulusunun lehine çözüme kavuşturacak bir formüldür. Ekonomik ve askeri güçlerimizin birleşmesiyle oluşacak kaynak ve tasarruflardan elde edilen imkanlarla ortak iç sorunlarımız olan işsizlik, eğitimsizlik oranları kısa bir süre içinde aşağı rakamlara çekilebilecektir. Ham maddelerimiz Türk Birliği içinde işlenebilecek ve üretici durumuna gelinebilecektir. Dış borçlar ödenebilecek, IMF, Dünya Bankası, derecelendirme kuruluşları ve bunun gibi dış teşkiller ile dış ülkelerin baskı ve yönlendirmelerinden de kurtulacaktır. Değerli arkadaşlarım, Orta Asya'dan Avrupa'ya kadar uzanan toprakları ile Türk Birliği gerçekleşme aşaması olan dört imparatorluk arasında güç dengelerini sağlayacak ve kalıcı bir dünya barışına katkıda bulunacaktır. Bu birlik gerçekleştirilmelidir. Çünkü bu birliği kurmak demek güçlü olmak demektir. Dünya dengelerini lehimizde değiştirmek demektir. Çünkü bu birlik gerçekleştirilebilir bir gerçekliktir.
Türk Birliği'nin Avrupa Birliği şeklinde fakat Türk milletine özgü bir birlik olarak 2030'a kadar 7 Türk devleti arasında gerçekleştirebileceğini inanıyorum ve biliyorum. 7 Türk devleti kendi hür iradeleri ile bir araya gelebilecek, bir ortaklık belgesi oluşturacak ve müzakere ederek bağımsızlıklarını kabullenerek Türk Birliği'ni kuracaklardır. Halihazırda halkı temsil eden milletvekillerinin ve ülkeyi yöneten devlet adamlarının kararlılığı, tabandan, halktan gelen istek ve bu isteğin oylara dönüşmesi, Türk Birliği'ne evet diyecek vekillerin ve devlet adamlarının seçilmesine ve meclise gönderilmesine sonuçlanacak ve zaten bu da gereklidir. Türk Birliği'nin öncelikli müzakere maddeleri bana göre vize zorunluluğunun ortadan kaldırılarak kişi, mal, hizmet ve sermayenin serbest dolaşımı olmalıdır. 2. Ortak eğitim, kültür, tarım, balıkçılık ve taşımacılık siyaseti güdülmelidir. 3. Ortak su, enerji ve uzay araştırma siyaseti güdülmelidir. 4. İktisadi ve parasal birlik ve vergilendirme siyaseti güdülmelidir. Ortak dış siyaset ve güvenlik siyaseti güdülmelidir. Ortak savunma ve sanayimiz olmalı ve ortak ordumuz olmalıdır. En önemli hususlardan birisi de Türk Birliği Merkez Bankası'nın oluşturulması şeklindedir. Müzakere edilebilecek belli başlı bu 7 maddenin ilkini, yani vize zorunluluğunun ortadan kaldırılmasının 7 bağımsız Türk devleti tarafından bugün dahi kararlaştırılıp yürürlüğe konulmasında bana göre hiçbir engel yoktur. Şu anda Türk Birliği'ne giden yolda 7 çalışma belirlenmiş olup 4'ünün icrası hali hazırda da yapılmaktadır. Örneğin Türksoy, kuruluşlar ve toplum önderleri arasında iletişim ve destek için ortam, Türk kültürünün yaşanması ve yaşatılması için yer ve olanak sağlıyor. Türk Girişimciler Odası üyelerinin ekonomik olarak gelişmelerine katkıda bulunmak için ortam ve imkanlar yaratıyor. Çocuklara Eğitim ve Yardım Derneği devlet ve vatandaş ile el ele vererek kırsal kesimde eğitimi destekliyor. Türk Bir'de başarılı kurumsal, kişisel çalışmaları ödüllendirerek Türk Birliği yolunda çalışanları destekliyor, teşvik ve takdir ediyor.
Günümüz dünyasında en güçlü bir silah olan düşüncenin önüne geçebilmek, düşünceyi hapis edebilmek imkansızdır arkadaşlar. Gerekli ve gerçekleştirilebilir olan 7 bağımsız Türk devleti arasında kurulacak ilk Türk Birliği'ne sizin de evet demeniz ve düşüncelerinizi bu yönde yoğunlaştırmanız gerekmektedir. Bu sayede Türk Birliği sizinle mümkün, sizinle daha güçlü olacaktır. Ülküm yükselmek, ileri gitmektir. Varlığım Türk varlığına armağan olsun diye and içtik bizler. Yurtta barış, dünyada barış diyen Atatürk'ün izinde hayatta gerçek yol göstericinin ilim olduğunu öğrendik. Yaşamdaki değişimi edilgen bir ataletle izlemek yerine bu süreçte Türklerin de kültür, sanat ve dilini koruyarak dünya barışına ve ekonomik gelişimine katkıda bulunup söz sahibi olabileceğine de inandık. İşte bu düşüncede olan kişilerin, duyarlı ve tutarlı olan insanların Türk Birliği yolunda bu birlik içinde adımlar atmasını sizlerin ve dostlarımızın bu ülkeye destek vermenizi istiyoruz. Küresel ekonomik, sosyolojik ve güvenlik tehditleri karşısında bir Türk Birliği'ne gerek vardır arkadaşlar. Küresel sorunların çözümünde Türk Birliği zorunludur. Sıcak, soğuk, karanlık savaşlara tutarlı bir güç birliği içinde karşı konulmalıdır. Küresel bütünleşmeye gidilmelidir. Dünyanın güvenli bir yaşam gezegeni olarak devamı için Türk Birliği'nin oluşumuna harç koyanlardan biri olarak insanlar arasında işbirliği ve barış kültürünün geliştirilmesi yolunda çevremizi güvenle genişletmek isteyenlerdenim. 7 bağımsız Türk devleti arasında kurulacak bir birlik, sizin de evet demenizle ve düşüncelerinizle bu yönde düşüncelerinizi bu yönde yoğunlaştırmanız da mümkündür. Bu amacı yönelik özgür iradenin oluşup gerçekleşmesi için halktan gelen bir istek ve bu isteğin oylara dönüşmesi gerekir. Dolayısıyla Türk Birliği'ne evet diyecek milletvekillerinin meclise gönderilmesi gerekiyor arkadaşlar. Türk Birliği'nin gerçekleşmesi için iki yol vardır. Bir, tabandan, halktan gelen bir istek ve bu isteğin oylara dönüşerek Türk Birliği için evet diyecek vekilleri meclise seçmek. İki, halkı temsil eden milletvekillerinin ve devlet başkanlarının Türk Birliği'ne evet diyebilmelerini ve müzakereleri başlamalarını sağlamaktır. Birinci yol, Türk devletlerinde yaşayan halkların bilinçlenmesi, birbirleriyle kaynaşması ve Türk Birliği'nin kendi kişisel ve milli çıkarlarına hizmet edeceğine inanması sonucu ortaya çıkacaktır. <clears throat> <clears throat> İkinci yol ise hali hazırda Türk Birliği'ne inanan kişiler, topluluk ve kurumların yüksek çabaları ve milletvekillerine ve devlet adamlarına yapacakları siyasi baskı ve lobicilik ile mümkün olacaktır. Her siyasetçinin bir konu üzerinde karar almak için baktığı unsurlardan bir tanesi kararın ona getirebileceği oy sayısıdır. Elimizde belgelendirilmiş bir sayı var mı? Gerçekte Türk Birliği'ne kaç kişi evet diyor? Eğer ki ciddi bir oy sayısı ortaya çıkartabilirsek o zaman Türk Devletleri başkanlarından aşağıda yazılı olduğu şekilde bir istekte Türk Birliği'ne çağrıda bulunabiliriz. Yani Türk Devletleri başkanlarına şöyle bir çağrıda bulunabiliriz. Bu çağrı başkanların bir atılım yapmalarının gerekliliğini altını çizer. Yapacakları atılım Türk Birliği'ne katılım ortaklığı belgesinin hazırlanması, bu belge çevresinde 7 bağımsız Türk devleti arasında müzakereler başlatılmasıdır. Katılım ortaklık belgesine yer alacak koşullara uyum sağlayamayan devletler, elde edilecek vergi ve diğer ortak kaynaklardan aktarılacak yardım paraları ile uyum sağlar hale getirilmelidir. Arkadaşlarım, Türk Birliği'ne inanan, gerçeğe dönüştürülmesi için çalışan kişi, topluluk ve kurumların öncelikli olarak kendi aralarında bir birlik kurmaları ve ortak alınan kararlar doğrultusunda hareket etmeleri Türk Birliği sürecini mutlaka hızlandıracaktır. Kişi, topluluk ve kurumlar arasında kurulabilecek bir birlik, 7 Türk devleti arasında kurulabilecek bir birliğin ilk işareti olacaktır. 2030 senesine kadar Avrupa Birliği şeklinde fakat Türk milletine özgü bir birlik, bağımsız 7 Türk devleti arasında %100 gerçekleştirilebilir. Burada en önemli başlangıç noktası 7 bağımsız Türk devletinden en azından 4 tanesinin özel Türk Birliği temsilcilerinin bir araya gelerek Türk Birliği konusunu müzakere etmeye başlamalarıdır. Gerisi tabanda halkın desteği sürdürdüğü süre içinde çorap söküğü gibi gelecektir. Arkadaşlarım, Türk Birliği her şeyi göze alarak kurulmalıdır. Avrupa Birliği yerine Türk Birliği seçilmelidir. Avrupa Birliği yerine Türk ırkına mensup devletlerle Türk Birliği'ni istiyorum. Şu an Türk ırkına mensup olan 7 bağımsız cumhuriyet, 15 özel cumhuriyet, 4 adet Türk, yoğun Türk topluluğu olan ülkeler mevcuttur.
Bağımsız devletlerimiz, bağımsız cumhuriyetlerimiz, hepinizin bildiği gibi Azerbaycan, Kazakistan, Kıbrıs Türk, Kırgızistan, Türkiye, Türkmenistan ve Özbekistan'dır. Özerk cumhuriyetler ise Altay, Çuvaşistan, Dağıstan, Doğu Türkistan, Gagavuzya, Hakasya, Kabartay, Balkar, Karaçay, Karakalpakistan, Kırım, Nahçıvan, Tataristan, Tuva ve Yaküstan. Arkadaşlarım, biz bize yeteriz. Biz Türk Birliği'ni kurabiliriz. Bu gerçekleştirilebilir bir gerçektir. Değerli arkadaşlarım, daha sonraki sohbetlerimize buluşmak üzere hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunarım. Her şey gönlünüzce olsun.